Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey yapacağız bugün. Mikrofonu tamir edeceğiz. Biliyorsunuz ki daha şimdi çektim ve gönderdim. Ama bozulmuştu gördüğünüz gibi. Böyle çak çak diye bozuluyordu. Şimdi bunun devamını çekmek istiyorum. Şimdi bunu tamir edeceğiz. Böyle. Burada bir sıkıntı olabilir. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burada tutmak için şey demir parmak demir şeyleri koymuşlar. Bu şu anlık bizi ilgilendirmiyor. Böyle kapatalım burayı. <clears throat> Bizim işimiz burada. Burada süngeri var. Böyle cırlamasın diye ama benimki hayvan gibi cırlıyor tek gene de. Gözlüğü çıkartalım. Çok net göremiyorum. Gördüğünüz gibi kablolar var burada. Kablolar var. Şimdi bu kabloları tamir edeceğiz. Hemen geliyorum. Bekleyin. Geldim. Bunu getirdim. Ne olmaz bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi elektrik çarpmasın diye bakıyorum. <laughs> Yoksa şıkılak diye çarpar. Bir açalım mikrofonu.
The Bluetooth device.
Göz gibi hemen bozuluyor. Ha, burası yamulmuş gördüğünüz gibi. Yamulmuş bura. Bunun ya şarjı bitiyor ya da şey oluyor. Bir şarjı takmayı deneyeceğim. Hemen deneyelim. Ah, burada bir tane şarj olacaktı. Bakalım bu oluyor mu? Şarj mı? Şarjı mı yok yoksa anlamadım. Tak abisi. Bakalım şarjda mı sıkıntı var yoksa bilmiyorum. Takılmıyor nedense. Evet arkadaşlar, şu anda bir şey buldum. Hemen gösteriyorum. Benim sivri zekamı ben babasını gördüğünüz gibi şarjı bitmiş. Böyle kırmızı ışık yanıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Şu an pembe bir ışık gözüküyor sizde. Şurada. Şimdi bu şarj olsun, hemen yeni bir videoyu atıyorum. Ve mikrofonda ASMR çekiyoruz. Hadi bay bay.